Havanın tadını almak ister misin? Elmaların tam %25'i havadan oluşuyor. Evet, doğru duydunuz. Bu onları sadece lezzetli değil, aynı zamanda hafif de kılıyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Elmalar hücre yapıları sayesinde havayı içerir. Bu onlara o eşsiz dokusunu verir. Bir elmanın içindeki hava aynı zamanda suyun buharlaşmasını önler. Bu sayede elmalar taze kalmayı başarır. Düşünsenize, bir elma yediğinizde aslında havanın tadını da alıyorsunuz. Bu bilgi elmaların besin değerini artırıyor. Ayrıca elmaların sağlığa faydaları da saymakla bitmez. Antioksidanlar, vitaminler ve lif dolu. Ama havanın katkısı, elmaların bu kadar hafif ve lezzetli olmasının altında yatan sır. Bir sonraki sefer bir elma yediğinizde içinde ne kadar hava olduğunu düşünün. Bu küçük meyve doğanın harikalarından biri. Elmalar sadece tatlı değil, aynı zamanda sürprizlerle dolu.